Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Google Chrome'da bağlantınız gizli değil hatasının çözümünü sizlerle paylaşıyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, adımlar halinde bu hatanın çözümünü gidermeye çalışacağız. İlk olarak bu hatanın karşımıza çıkma sebebinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu hata Google Chrome girmek istediğimiz web sitesinin SSL sertifikasını doğrulayamadığından ya da o sertifikanın süresi geçtiğinden karşımıza çıkarıyor. Bu bir uyarı olarak düşünebilirsiniz. Girmek istediğimiz web sitesinde SSL sertifikası yoksa eğer web sitesinde yaptığımız etkileşimler, girmiş olduğumuz veriler, şifreler, mesajlar vesaire bunların herhangi bir güvenliği olmuyor. Yani üçüncü şahıslar tarafından ele geçirilebiliyor. Bunun için Google Chrome bize bir uyarı veriyor. Fakat bazen herhangi bir problem olmayan web sitelerde de bu sorun karşımıza çıkabiliyor. Bunun çözümünü gidermek için adımlar halinde işlemleri sizlerle paylaşacağım. İlk olarak Google Chrome'unuz güncel olmayabilir. Eğer güncelse ve bilgisayarınızın saati geri ise Google Chrome bize geri bildirim yapıyor. Bilgisayarınızın saati geri, yani bilgisayarınızın saat tarihi yanlış, bunu düzeltin diyor. Bunun için ilk olarak bilgisayarınızın tarih saatini kontrol etmeniz gerekiyor. Sağ altta görmüş olduğunuz gibi 22.14 oldu. Sağ tıklıyorum. Tarih saat ayarla diyorum. Burada 25 Eylül 2021 Cumartesi, şu anda benim tarih saatim doğru. Mutlaka buraya giriş yapıp tarih saatinizi değiştirin. Eğer otomatik olarak ayarla seçeneği kapalıysa bunu aktif hale getirin. Saatinizi otomatik olarak internete bağlı olduğunuz için düzeltecektir. Düzeltmezse kapalı hale getirip buradan el ile kendiniz tarih saati ayarlayın. Tarih saati kontrol ettiniz. Herhangi bir problem yok. İkinci olarak yapmanız gereken şey sayfayı yeniden yüklemek olacak. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi google.com üzerinden bilgilerinizi çalmaya çalışıyor mesajı var. Fakat Google Chrome'un SSL sertifikası da var ya da güvenlikle ilgili herhangi bir problemi olduğunu düşünmüyorum. Şu anda bu hatayı ben bilerek videoyu çekmek için sizlere bu mesajı göstermek için çıkardım. Yoksa google.com sitesinde, yani Google'da herhangi bir problem olmadığını hepiniz biliyorsunuzdur. Dediğim gibi ikinci olarak yapmanız gereken sayfayı yeniden yüklemek, yani sayfayı yenilemek olsun. Sağdaki yeniden yükleye basarak ya da soldaki buton ile sayfanızı yenileyebilirsiniz. Yeniden yükle butonuna bastım. Halen aynı hatayı alıyorum. Üçüncü olarak yapmam gereken ise tarayıcımdaki geçmişi ve çerezleri silmek olacak. Bunun için sağdaki 3 çizgiye basıyorum. Geçmişe giriş yapıyorum ve solda tekrar geçmişe giriş yapıyorum.
Açılan sayfada benim daha önceden gün içerisinde girmiş olduğum web siteler, tarayıcı geçmişim sıralanıyor. Soldaki tarama verilerini temizle butonuna bir kez tıklayacağız. Zaman aralığı son 1 saat diyor. Son 24 saati silmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi çerezler, tarama geçmişi, ön belleğe alınan resimler vesaire üçünü de aktif haldeyken verileri temizle butonuna bir kez basıyorum ve geçmişi ve çerezleri silme işlemini gerçekleştiriyorum. Üçüncü olarak yaptığımız bu işlemde hatanızın çözümü olabilir. Yaptığımız her işlemden sonra hatanızın giderilip giderilmediğini kontrol edin mutlaka. Daha sonrasında denemeniz gereken bir başka adım da CTRL Shift N kısa yolu ile gizli sekme açarak gizli sekme üzerinden de girmek istediğiniz web sitesine girmeyi deneyebilirsiniz. Normalde girerken hata aldığınız bu sayfalarda gizli sekme üzerinden herhangi bir hata almadan girme işlemini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Niye kesin konuşmuyorum? Bu videoda birçok çözümden, birçok yoldan bahsediyorum. Mutlaka birisi işinize yarayacaktır. Bunları tek tek denemeniz gerekiyor ya da işe yaramazsa yapmanız gerekenleri sizlerle paylaşıyorum. Daha sonrasında eğer VPN kullanıyorsanız VPN'i kapatarak da denemeyi unutmayın. Mutlaka VPN'inizi kapatın. Siteye giriş yapmayı o şekilde de deneyebilirsiniz. Sağda benim görmüş olduğunuz gibi VPN'im mevcut fakat kapalı, şu anda devre dışı konumunda. O yüzden şu anda ekstra bir işlem yapmama gerek yok. Eğer şu anda bağlandığınız bir ortak ağ ise, yani otobüste, tramvayda, metroda ya da herhangi bir parkta ortak bir Wi-Fi'ye bağlıysanız bu hatayla karşılaşmanız da çok normal olacaktır. Genelde okuldaki, otobüsteki, metrodaki internetlerde bu sorunla karşılaşmanız gayet normal. Eğer dediğim gibi oralardan bağlanıyorsanız bu hatayla karşılaşmanız çok normal, bilginiz olsun. Son olarak da sizlere önerebileceğim şey modeminizi kapatıp açmak olacak. Kesinlikle resetlemeyin, ayarlarınızı sıfırlamayın. Modemin fişini çekip 10-15 saniye sonra geri takın, yani modeminizi kapat aç yapın ve sorunun giderilip giderilmediğini görün. Eğer sorununuz halen giderilmediyse dediğim gibi ortak ağı kullanıyor olabilirsiniz ya da internetinizde problem olabilir. İnternet sağlayıcınıza da bu konuyu danışabilirsiniz arkadaşlar. Ben bildiklerimi, bu hatanın çözümü için yapmanız gerekenleri bildiklerimi sizlerle paylaştım. Umarım hatanız giderilmiştir. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.